yirmi altı sayısının iki bölü on üçü ya da on üçte ikisi kaçtır? Şimdi bunun pratik yoluna geçmeden önce e, neden böyle yapıldığını, yani neden pratikleştirdiğimizi anlatmaya çalışalım. Şimdi bir tam olarak düşündük ve bunu on üç eşit parçaya böldük. bir bölü on üç, bir bölü on üç, bir bölü on üç, evet, bir bölü on üç, bir bölü on üç böyle devam ediyor ve diğer son parçada bir bölü on üç olarak ne oldu? Paylaştırılmış oldu. Bu bir tamı biz yirmi altı olarak düşünüyoruz. Yani bunun tamamı yirmi altı. O halde biz yirmi altıyı üçe böldüğümüz zaman, pardon yirmi altıyı on üçe böldüğümüz zaman iki buluruz. Demek ki her bir dilime iki birim gelir. iki, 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 nokta, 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 iki. Demek ki on üç tane iki var demek. on üç ile ikiyi çarparsak yirmi altı, yani bir tamı elde ediyoruz. Bunun bize, bize iki bölü üçünü soruyor. Değil mi? iki bölü üçü. Yani iki bölü üçü dediği zaman, pardon iki bölü on üçü, iki bölü on üç, bir bölü on üç artı bir bölü on üç. Yani iki artı ikiden cevap dört olur. Şimdi e, cevap dört olur. Şimdi bunu tabii her soruda böyle uzun uzun çözmeyeceğiz. Buradan bir pratikliğe ulaşıyoruz. Diyoruz ki yirmi altıyı bakın burada on üçe böldük. Sonra da iki artı iki yaptık. Değil mi? iki tane iki. Pratik olarak yirmi altıyı, yirmi altıyı iki bölü on üç ile çarpıyoruz çocuklar. yirmi altı çarpı iki bölü on üç olur. Bunun paydasında gizli bir vardı. Onu yazmadık. yirmi altı ile on üç sadeleşti. iki. O da eşittir dört. Demek ki bir sayının e, belli bir oranını, belli bir kesrini alıyorsak çarpıyoruz. Tekrar ediyorum. yirmi altı ile iki bölü on üçü çarpıyoruz. Pratik yolumuz bu.